Selamlar. Arkadaşlar, eğer bu videoyu gününde izliyorsanız biliyorsunuz cumartesi, cumartesi şu figür yirmi otuzda canlı yayında başlayacağız. Birinin olacak. Gelin, belki de siz de kazanabilirsiniz. Ona göre. Jey şu an konuşuyor ki ailemizle mücadeleye gireceğiz.
You made the absolute perfect choice, my
Yeah. Ailemizle mücadeleye gireceğiz. Bilmem ne. Sesi biraz kısayım. Tamam. Ama çok doğru seçim yaptın dedi Jimmy. Seni seviyorum dedi. Ben de seni seviyorum. Roman Reigns gibi. Seni de aslında seviyoruz biz Us dedi. Us. Seni de aslında seviyoruz Us mu? You're the tribal chief. üç yıldır bana ne dersen her şeyi yaptım. Evet. İşte aşağı inin dedin, indik. Low dedi. Seni affettik ama batırdın ya. Ben ve kardeşime saygısızlık yaptın. Hmm. Bakalım. Biz saygıyla yetiştik. Saygı çok önemli. Sıraya girmek için değil. Vay. W W E, W W E'deki en dominant faction olduk diyor. Bloodline vay be. W W E tarihinde önemli bir yere gelir ama. Hı? Show my brother. E hiçbir şey hak etmediğini falan söylüyorsam öyle bir şey yok. Sen Island of Relevance'da sadece tek başına takılırsın lan anca dedi. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. <coughs> Sen E Big Uce. Hep affettik seni. Ama affetmeyeceğiz bir şey varsa. Yani ev dışındaki muhabbetler. Çemberin dışındaki. Rats. Sıçanları. Of. Bohem. Oo, çemberin dışında sıçanlar, sıçanları takip edersen yılana ulaşırsın dedi. En büyük yılan da Paul Heyman dedi. Öf. Ailemiz kırk yıldır diyor. İşte saygı duyduğunu falan söylüyorsun ailemize bilmem ne ama e biz ikiz kardeşleriz. Birbirimize saygı ve sevgiden başka hiçbir şeyimiz yok. Biz biz böyleyiz. Biz ikiziz dedi. Helal olsun lan. E Evet, artık bazı şeyleri bitirmemiz gerekiyor. Londra'ya gideceğiz. <laughs> Yep.
Civil War in the Bloodline. İç savaş. Bloodline iç savaş arkadaşlar. Bu oyunun en iyi, en iyi tag team'iyiz biz diyor. Dünyanın en iyi tag team'i. Singles işte birebir maç falan yok ki diyor şu an. Biz tag, tag team olayı. Tag team olayının en iyisi de biziz diyor. bir Temmuz'da erken saatte arkadaşlar Money in the Bank'te. Jey Uso değil. Lockdown. Solo Sikoa. Roman Reigns. Uso. Penitentiary. Yes. D D T çok fenaydı. D D T çok fenaydı. Olmadı. Rey Mysterio L A Knight'a karşı. Arkadaşlar bu L A Knight face mi heel mi ya? Tabii ki heel. Ama dur bakalım ne olacak. Bir şey diyeyim mi size? Bak Londra'da Money in the Bank'i kazanırsa L A Knight gerçekten çok iyi tepki alır ya.
two hundred sixty pounds of
iki yüz seksen beş. Olmadı. Bu maç L A Knight'ın kazanması lazım. Hazır Money in the Bank'e giderken. Hop hop.
Nice reversal there.
Nice reversal. Lan Wade Barrett ya. Seviyorum seni. Geçmiş olsun Luck first. One, two, three. L A Knight kazandı be. Yeah. Let me talk to ya. Knight bak seyirciler harbiden destekli. L A Knight. Ama işte Rey'in maskesini çıkarma mevzusuna girersen
After losing last week, decides Mysterio after the match
ulan bu adam bir şey oluyor. Tabii ki de L W O geldi. Latino World Order. Escobar geldi. Escobar çünkü Money in the Bank maçındalar. Güzel. Güzel.
also
Oy, L A Knight sakit yaptı.
now legal.
Evet, Ronda Rousey ile Shayna Baszler nasıl maçı kazanmış onu izliyoruz.
Out of the equation.
Spoiler yemedim. Ama herhalde Alba Fyre ile Isla Dawn yenecek hali yok.
Trying to turn it into a Kirifuda clutch.
Evet. N X T Kadınlar Tag Team Şampiyonlukları.
Ronda Rousey back in the middle of things. Ronda Rousey.
Of. Double submission. Oy, bir de çok güzel son. Bak güzel son. Güzel son. Bunu yazan harbiden helal olsun. Hatta ben olsam Ronda Rousey ile Shayna Baszler'ın ş-, şey yaparım yani. Direkt bunu signature finisher'ları falan yaparım böyle. Double submission falan. Evet. Unified Kadınlar Tag Team Şampiyonlukları aldılar. Alırlar. Bu ikisi gider ya. Rousey. Raquel V dedi. Limb by limb. Raquel'in Raquel de maşallah. Daha dün Enzo Mania'da muhabbeti geçti. Hatta geçen Twitter'da falan sordum böyle işte. Dişil enerji falan muhabbeti var diye böyle sormadım. Ben cevapladım. Liv Morgan falan dediler de. Okey tamam, hoş bir hanımefendi.
Mentioned it earlier.
Liv out with a shoulder since early May.
Liv geldi.
It forced her to relinquish titles.
Liv geri döndü. Dün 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 dün. Sakatlık muhabbetleri falan da vardı.
And as Raquel said, titles they never lost.
Alacaklar mı yoksa? Kaybetmedikleri kemer. Yalnız Liv Morgan boy yapmış çünkü neden? yirmi sekiz santim topuk var yani. Maşallah. Raquel'in yanında sırıtmasın diye ama yine çok kısa hala. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Hani minnoş bir Liv Morgan'dan sonra Lacey Evans ve Charlotte, hani bana göre kadın gibi kadınlar ya şu an. İkisinin maç yapmış olması bu arada e, hoşuma gitmedi değil yani.
Charlotte Flair now.
Hadi bakalım. Bir içim su muhabbeti buradan. Pro Wrestling Studio'nun üçüncü bölümünü izlemediyseniz size de yazıklar olsun. Hala izlemediyseniz. Ama orada duruyor. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz yani.
Now Charlotte Flair just mocking Lacey attitude.
Güzel. Keyifli muhabbet yani.
Nice throw by Charlotte.
Tak. Charlotte. Lacey. İşte.
Playing with
İki güçlü kadın, anladın mı? Geliyor Charlotte.
What Charlotte Flair is doing.
Woo! Big Boot geldi. Hadi bir figure eight.
To Lacey Evans.
Let's go. Let's go. Figure eight geliyor.
Looking to put Evans away.
usually no way back.
Figure four'u bir bağla önce. Sonra oradan eight'e dön.
Step through into a figure four.
Hadi bakalım. Let's go.
Once she bridges, it's the
Hop. Figure eight. Pes etti. Bitti. Geçmiş olsun. Lacey Evans çok hızlı pes etti lan. Charlotte fazla öyle durma ama. Durmasın yani. <clears throat> Hala bağlı. Hala da... Aha, Asuka geldi. Evet. Asuka ile Charlotte'ın maçı var biliyorsunuz ki.
still in the bridge on the figure eight.
Asuka'nın hareketleri bak. Oğlum Asuka'yı niye yuhluyorsun? <laughs> Asuka heel ya o yüzden. Oğlum böyle mi dalınır ya? <laughs> Hareketlere bak abi. Asuka da tatlı ya. Baksana şey falan. Yalnız kemer bol mu? Büyük yani. <laughs> Ya o Charlotte'ı çağırıyor kemer değil mi şimdi çünkü? Zaten bir yerde bir kemer çıktığı zaman Charlotte hemen böyle. Ne? Falan diye böyle bir irkiliyor. Böyle bir kendine geliyor değil mi böyle?
Fire her up even more.
Even more.
Charlotte have a long history.
Güzel. Woo, dalgası da geçildi.
Chapter Wade will happen next week right here on Down Sold
Asuka keyifli. Ama görelim bakalım Asuka, Charlotte. Arkadaşlar haftaya Smackdown Londra'da erken saatte ben yine canlı yayındayım. Bayramın üçüncü günü Smackdown, dördüncü günü Money in the Bank yayınlarım olacak, ona göre bomba gibiyiz ha. Samoan Spike. iki S'nin maçı. Sheamus, Solo. Hatta üç Solo, Sikoa, Sheamus. Ama S ile başlıyor, şey dedin. Arkadaşlar İngilizce'de bazen böyle şeyler olabiliyor.
the monitors.
Solo Sikoa bak en büyük yılan arkada. Jey dedi ya yılanın en büyüğü, yılanın ağ babası, yılanın önünde bayrak taşıyanı Paul Heyman dedi. Bak o en önde dedi. O şerefsiz hep her şeyi karıştırıyor dedi. Evet arkadaşlar son hatırlatma. Vaktinde izliyorsanız bu videoyu cumartesi bugün yirmi otuzda bunun yayını var. Bakalım kim kazanacak bu Smackdown. Smackdown neresi lan? Roman Reigns. <laughs> Undisputed şampiyonluk kemerli
Barricade, everybody down.
Roman Reigns figürünü kim kazanacak? Buradan Can'a bu jesti için tekrardan teşekkürler. Maç bitti bu arada. İptal oldu. Çünkü Sheamus yok oldu gitti.
I believe match off.
Bitti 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 diyor. Solo Sikoa Sheamus'u öldürdü ya. Uso.
Jimmy and Jey.
<coughs> Solo Sikoa'yı da olabildiğince güçlü gösteriyorlar. Ama Usolar geldi. Oğlum senin, sizin kardeşiniz o.
Solo Sikoa
Solo Sikoa da bir gün doğru yolu bulacak.
ringside.
Solo Sikoa da bir gün doğru yolu bulacak.
The Usos
Bir dakika kardeşim, şimdi
after Solo.
Usolar tarafından bakarsan doğru yol bu ama
Take out super kick.
peki ya Roman tarafından bakarsan? Allah Allah. Bakış açısı diye bir şey var arkadaşlar. Perspektif. Buradan da Onat'ın ringinin içeriğine selamlar <laughs> dedi. Paul Heyman ağzı açık kaldı böyle. Neden? Çünkü Solo Sikoa'ya double super kick geldi. Day one ish. E ne oldu? Solo Sikoa'yı da indirdiler. Roman'ı yapmışlardı. Evet. Aşağıda yazıyor. Arkadaşlar, Money in the Bank. bir Temmuz Kurban Bayramı'nın
War. A week from
Kurban Bayramı'nın dördüncü günü. Üçüncü günü Smackdown yayını Enzo'yla. Dördüncü günü Money in the Bank yayını.
Roman Reigns
Wow! Çok iyi olacak bu arada.
against Jimmy.
Hem de ikisi de saat onda, erken saat. <laughs> Harika. Müthiş ya.
They are at
Kaçmaz abi. Her zaman yakalayamayız böyle şeyleri. İki gün üst üste saat onda yayın ne demek? Show yayını. Day one iş. On çocuğu bitirdiniz lan. O sizin kardeşiniz. O kadar da yapmayın. Jey Uso tişörtü. Keşke benim olsa. Hop. Uso Splash. Double Uso Splash de geldi. Kardeşlerini yok ettiler. Paul Heyman yılanın ağa babası kenardan bakıyor öyle. Roman nerede? Tabii ki Money in the Bank'i bekliyor.
Money in the Bank. It is time.
Heh, Paul Heyman Call Roman Reigns dediğine. <laughs>